Arkadaşlar selamun aleyküm. Herkese nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür bizler de iyiyiz arkadaşlar. Malumunuz biliyorsunuz en sonki videodan sonra biz Adana'ya geldik. Adana'da söylediğim gibi arkadaşlar biraz evin kışlık malzemeleri vardı. Bir kısmını yaptık, hala da yapmaya devam ediyoruz. Okulların açılmasına çok kısa bir süre kaldı, birkaç gün. Çocukların okul kayıtları olsun, onların işte alışverişleri falan onları yapacağız. Ve bu zaman zarfı içerisinde biliyorsunuz inşaatımızda da arkadaşlar iki tane vavyan dedikleri anahtar balkon için, bir de kapı zil butonu anahtarımız eksikti. Şimdi elektrikçime gidiyorum. Onları tedarik edeyim, eksiğimi alayım. Bir de bütün ampullerimi, oradaki bütün ampullerimi söküp tekrar kutularına koymuştum. Onları iade edip daha farklı bir ampul almak istiyorum. Çünkü o hiç hoşuma gitmeyen ampullerdi. Sebebi de kapaklıydı arkadaşlar. Kapakları böyle pat diye aşağı düşüyordu. Yani böyle bir ledli falan ampul. Sıkıntı yok. Güzel bir şeydi ama görüntü itibariyle de çok iyiydi. Fakat kullanım itibariyle çok da güzel olduğunu söyleyemem. Motorumu hazırladım. Motorum hemen yanımda şimdi. Açıyı değiştirince göreceksiniz arkadaşlar. Havada malum çok sıcak. Adana bölgesindeyiz. 2 dakika soluklanıp hemen çıkacağım. Elektrik eksiğimizi bugün tamamlayacağız. Çünkü birkaç gün içerisinde buradaki okul alışverişi ve diğer yapılacak işlerin alışverişleri çünkü ben yapıyorum. Tamamladıktan sonra tekrar Ulukışla'ya gidip Ulukışla'daki evimizin artık son hamlelerine geldik. En son bir tadilata boyacı alçıcımızı çağırıp bazı noktalara tadilat yaptırıp işi noktalayacağız inşallah. Daha sonra da size söz verdiğim iki tane güzel video olacak. Bir tanesi güncel olarak maliyet videosu. Bir tanesi de arkadaşlar inşaat işine girecekler için yapacağım videoyu izlemeden girmemeleri gerektiren bir video olacak. Yani inşaatın bütün pisliğini, bütün hilesini, bütün hırsızlığını gün yüzüne çıkaracak bir video olacak o video. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım devam edelim.
Sol sinyali çakıp sağa dönen adam.
Ne oldu?
Baksana ana ekrana geldi ya, şimdi geldi.
Genelde Ziraat Bankası yanındaki ATM'lerin biri vermiyor, biri veriyor. Yabancı kartlar için özellikle.
He, doğru. O da olabilir, belki bir önlem.
Evet.
Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar şu arkamda gördüğün yerde alışveriş yapmıştım daha önceden. Bildiğiniz üzere fazla malzememiz vardı. Hepsini iade etmek istemedim. Sonuçta belli olmaz. <laughs> Belki bir inşaat daha başlarız. Yine bize lazım olacak olan malzemeler. Belki zamanında 18-20 liraya aldığım ampuller şu an 50 lira olmuş. Onu öğrendim. Adam değiştirmek istemedi. Senin ver bana 20 liradan vermiş. Şu anda sattığı ampuller 50 liraymış. Ben de farklı Philips'in bir ampulünü istedim ondan. Daha kaliteli ve iyi bir ampul istedim. Öbürü kapaklıydı arkadaşlar. Isınınca böyle kapak kendini bırakıp aşağı düşüyordu. Işık yanıyor, sıkıntı yok ama kapak düşüyordu. O da çok uygun, güzel bir görüntü olmuyordu. Şimdi normal tasarruf ampullerinin Philips'in kaliteli bir ürününü aldım. 88 watt güçlü bir ampulünü. 12 tane ampul getirmiştim. Dedim sen bunları ver dedim. 11 tane ihtiyacım var. 12'ye 11 değişim yapalım dedim. Kabul etti. Allah razı olsun, verdi. Bir daha yaparsam inşaat yine elektrik ile ilgili bütün malzememi bunlardan alırım. Adamlar dürüst satıcı. Hallediyorlar her şeyi. 3 tane normal anahtar getirmiştim. Onun yerine 2 tane Vavyan, bir tane kapı buton zili aldım. Onu da değiştirdiler. Yani sadece değiş tokuş yaptık. Hala elimde fazlam var mı? Vardı. Belki 8-10 tane priz, birkaç tane çiftli buton olan anahtar, tekli olan anahtarlardan çerçeve fazlasıyla belki 30 tane falan çerçeve vermek istemedim. En kötü ihtimal kendi evime de kullanabilirim. Çünkü aldığım malzemeler kötü malzemeler değil arkadaşlar. Belki bir tane daha yaparsam fiyatları gördüm. İyi ki de getirmemişim. Ben 20 liraya almışım. Şu an 50 lira olmuş tanesi arkadaşlar. Tekrar evimize gidelim. Koşturmacılar devam ediyor. Motorla geldim buraya. Motoru bırakıp arkadaşlar, adını siz söyleyin. Arabayı alıp bu sefer de evin alışverişine çıkacağım. Hanım da işte çocuklarla, bebeğimizle, ev işleriyle uğraşıyor. Biz de dış ilişkiler, biz de dış işleri biz de. O iç işlere bakar, ben dış işlere bakanı. Böyle devam ediyoruz. İnşallah yakın bir zaman içerisinde de işlerimiz bitsin. Okul alışverişlerini de yapalım. Her şey bitsin. Ben Ulukış'ta inşaatın başına tekrar gidip orada biliyorsunuz demir kapımız yapıldı arkadaşlar. Bu arada siz görmediniz, orayı bir çekim yapacağım. Onun altını biliyorsunuz betonlamam, harçlamam gerekiyordu. O işlemi yapacağız. Yine o işleri yine kendim yapacağım. Çekimlerini yapacağım. Yine de videonun başında söylediğim gibi Değmesin diye baktım da. Videonun başında söylediğim gibi iki güzel video olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olsunlar. Allah'a emanetsiniz. İyi ki bizimlesiniz. Kalın sağlıcakla. Seviliyorsunuz.